dört dakika Midstein lootladı bu takım, beşinci takım. Şimdi her tarafını kuşattılar. Küçük kazalar oldu ama devam ediyoruz hala. Erhan oradan Mav iki kişiyi birden bir canlı vallahi yatırdı. Uzaklardan sıkan isimler var. Şimdi biraz canlarını toparlayacaklar. King hafif hafif yaklaşıyor. King'i azıcık ghostlatırım vallahi. King'in <laughs> fazladan bir kili var. Memişko'yu öldürdü. Onu yanlış yaptı. Şimdi isimler geliyor. Biraz uzaklaşıyor nedense. Yaklaştıktan sonra girecek sandım ama vazgeçti. Aynen. Tolga da oradan yanaşıyor kanattan. Maşinde küçük küçük vurdu. Birkaç kez devirdi. Thor yürek yemiş çıktı dama. Kötü bir sprey. Şimdi toparladı. Bu arada bir Uzi taraması nereden geldi bilmiyorum ama Thor oksijeni bitirdi. Bu arada yakınlardan sıkıyorlar. Ceren orada biraz temkinli.
Ana binada en üst katta.
Yine bug'lar. Seslerini duyuyoruz. Ana binada en üst katta Thor'u görmüşler.
Bende altı x var.
Seslerini duyuyoruz. Bazen öyle bug oluyor. altı x'le galiba vurdular. Bu arada Tolga oradan gelirken bir tane yapıştırdı.
Kanka şu kırmızılı sana vur. Kanka vursa vur vur.
<laughs> Nasıl oluyor ya bu bug?
Vur.
Konuşuyor herif, duyuyorum falan ya. Çok komik. Tolga tam bombayı atarken Thor cevabı verdi. Takım arkadaşları bakalım ne yapacak? Vips Ceren'i uzaklardan baydı. Vips nerede acaba? Burada buraya gelmeyenler de vardır muhtemelen. Vips şurada mı? Şu maşini izleyelim. Maşin güzel yatırıyor bugün. A V M'yi bulmuş.
Kanka sizin oraya vur. Sizin oraya bomba at.
<laughs> Nasıl geliyor sesleri ya?
Sizin oraya bomba at.
Çok komik bir bak. Duyuyor mu adamların infolarını falan? Ha, Vips oradan vurmuş. King buradan Thor'u vurdu. King yaklaşmış sanırım. Maşin, maşin açı değiştiriyor.
Rushlayın rushlayın.
Rush'tayın komutları geliyor. King vurmaya devam ediyor bu arada.
Bak onu satayım. King ne yapıyor?
<laughs> Bakalım King ne yapıyor gerçekten.
Kanka rush rush. Rush bir rush bir.
Abi herifin sesi bozuk ya.
Oo merhabalar merhabalar.
Abi <laughs>
Selamünaleyküm merhabalar. Uhu. Ses geliyor mu? Uhu ses geliyor mu?
geliyor. Sesin geliyor. İnanılmaz güzel montajlık bir ses geliyor. Bakalım Erhan burada yerde.
Ya uhu abi ses,
Ceren son isim artık iç, içeri girenler vallahi bu işi bitirdi.
Erhan'a ineyim. Kaldıracak büyük ihtimalle.
Bütün sesler artık.
ses geliyor mu yayla? Uhu sesim geliyor mu yayda? Uhu.
Eh.
Sesim geliyor mu abi?
Şöyle bir şey yaparız. Bu Aklı büyükler.
Ozan sen de rushlasana.
Şöyle bakalım sesleri geliyor mu? Yayına sessizce bitireceğim yayını. Bakalım sesimiz yok artık. Ben konuşacağım. Ben size yaparım sesleri. Tolga yakın. Tolga çık. Çık. Çıkıt çıkıt açarken de şey <laughs> zoom sesi. Tolga bence buraya gelecek. Artık birbirlerini yiyorlar herhalde. Anlatacak bir şey yok. Sesi kısmak zorunda kaldım. Bütün herkesin infolarını duymaya başladık. Ee, herkes de konuşmaya başladı. Orada Ceren de yaşıyor. Bu arada yaşıyormuş. Ben bittiler sandım. Ex-Machine de bitti. Ceren de bitti. Burayı ele geçirmeyi başardılar. Alan da geldi. Artık kaos. Herkesi midstein'e atlattık. Bakalım kaç kişi yürek yedi. Vallahi herkes yemiş gibi gözüküyor. Hemen kavgalar başlıyor. Vallahi soldan okuyacağım. Kim nerede? Takip edemem. Pardon vurdu. Pardonlar gelmiş. Oo, güzel. Vallahi Zero takımı güzel başladı. Thor yukarıdan vurdu. Sesler yüksek. Ben de yükseleyim. Thor bitirdi Memişko'yu. Oğlum önce bitirmesini gördük. Sonra dumanını gördük. Gemiciyi vurdu. Vallahi üstten adalet dağıtmaya devam ediyor. Çınar Mami'yi vurdu. Yetişemiyorum artık. Korona oradan vallahi e, şeyler de Zero. O da bir kişiyi yatırdı. Gö- yanlış görmediysem. Takım arkadaşı yerde. Biz Türküz'ü orada yakalamayı başardı. Onu bitirdiler. Vallahi orta binayı almışlar. Thor vurmaya devam ediyor. Uzaklara atlayanlar var mı bilmiyorum ama herkes buraya atlamış gibi gözüküyor. yirmi üç kişi kaldı oyunda. otuz birdik. Buralar çok karışık gibi. Ex-Machine odayı kurdu. Buradan teşekkür ediyoruz ona. Hiçbir şey bulamamış. Vallahi şanssız başlamış sanırım, biraz geç düşenlerdendi. Odaya girerken galiba takım arkadaşlarına doğru mu gidiyordu? Yok galiba. Çok ayrı düşmüşler. Girdiği yerde iki takım var diyebiliriz. Dayıyı vurdular. Aa, dayı da gelmiş. Off bedel. Orada vuruşunu yaptı, bitirdi. Şimdi X-Machine deneyecek ama Mami oradan sniper bulmuş. Orta binayı vallahi ele geçirmiş. Pozisyonu çok güzel. Oksijenle yanında takım arkadaşı var. Narkoz. Narkoz'u da daha önce bir kez görmüştüm galiba bu maçlarımızda. Erhan vurdu. Vallahi orta takım yok ediyor gibi şu an. Thor'da beş kilo var. Mami'de bir.
Orta bina yok. Korona vurdu. Berkay üçlemiş. Oksijen yattı bu arada. Narkoz da beraberinde düştü. Bir takım daha silindi. Daha biz göremeden vallahi temizlik oldu. Şimdi bakalım ayrı bir yerlere atlayan var mı? Vallahi yok galiba. Herkes buradaymış. Demek bayağı kişi laps diye ölmüş. Herkes kuralımıza uydu. Sağ olsunlar. Thor açığa çıkmış. Erhan da inmiş aşağılara. Ataberk şimdi orada tek başına deyince Korona ile King de beraberler. Ego Alp'te tek kalmış. Birazcık duraladı oyun artık. Ego Alp'i burada görmüşler sanırım. Karşılık vermeye çalışacak. Erhan'ın bacağını gördü ama Thor hocama hazır bekliyordu. Bu sefer de Thor vuruyor vallahi. Altı leşte. Kaskı bile yok. Ne oldu acaba kaskına? Bunca zamandır kaskı yoktu ve kimse vurmadı mı orta binada onu? O da şaşırtıcı. Bakalım şimdi King ne yapacak? Canı çok az bulmuş galiba. İlk yardım kitini. Onlardan bir şeyler bekliyorum. O ikili yapar bence bir şeyler. Şimdi King buradaki cama çıkacaklar. Muhtemelen iki taraftan saldırıya uğrayacaklar. Fury Ataberk de o da solo çok iyi şeyler yapıyor. Kendi başına vallahi dayanıyor. Thor inanılmaz ghostlamış. Bekliyor orayı. Biraz yak-, yaklaş. Ceren Korona'yı vurdu. Galiba yeterli olacak. Thor içeri girmeye hazır. Ataberk'in hemen karşılık vermesi lazım. Yoksa çok zor işi. Orada King'i gördü. Ama içeri girip riske etmedi. Tam emin değil kaç kişi olduğundan. Korona'yı bitirdi. Üste çıktı. Burada bir yerdedir diye umuyor. Tamam, alt kattaydı aslında. King. Orada Erhan balkonda yakaladı o ismi ve bitirdi. Artık Ataberk'e karşı bakalım ne yapacaklar. Ataberk camlarda geziyor. Mami üstüne rushlamış. Oradan loot bakıyor biraz daha. Zor vallahi, pozisyonu çok zor. Ses dinlemesi gerekiyor. Thor oradan ince ince bakıyor ona, görebilir aslında ama değiştirdi pozisyonunu. Erhan'ı gördü. Erhan'ı yatırdı. Ataberk pozisyonu güzel bir yere aldı. Vallahi bir kişi daha alır bence oradan. Dolduruyor mermisini de. Garanti oynayacak. Karşı tarafta garanti oynayacak. İndirecekler. E, kaldıracaklar takım arkadaşlarını. Ataberk vallahi gelecek galiba.
Orada geçerken Thor'u da vurdu. Ceza kesmeye devam ediyor. Mami şimdi üstüne giderse vallahi iş zor. Ceren'e kaldı vallahi iş. Erhan toparladı mı kendini bilmiyorum ama Thor'u bitirdi hemen. Ataberk vallahi yok ediyor şu an Erhan. Vallahi Erhan da ayakta değil. Thor da yattı. Bir anda bir ve dört atmak üzere bir pozisyona düştü. Hemen Mami'nin doldurması lazım. Ataberk girdi. Ceren'i yakaladı orada. Bitirici vuruşlar gelecek artık. Mami. Mami. Mami'ye kaldı iş vallahi. Ceren yerde. Erhan yerde. Mami'nin etrafından dolanıyor. Mami bandajlamaya çalıştı kendini biraz. Fazla vakti yok. Orada onu yakalarsa bitirir. Erhan'ı düşürdü, Mami'ye vuramadı. Mami zar zor kaçtı. Şimdi bekliyor. Güzel bir pozisyon Ataberk. Biraz heyecanlandı belki de. Çok güzel oynadı. Vallahi bitiriyordu bu takımı. Sonu bayağı düşündüğümden heyecanlı oldu. Thor altı leşte, Mami iki leşte, Fury Ataberk solo dört leşte. Herkesin midstein'e atladığı otuz bir kişilik haritada solo dört kill aldı. Sky Corona'da üç leş var. Win Ego Alp dört leş almış. Vallahi bazılarını kaçırdık bunların. Ellerinize sağlık. Abone olup like atmayan çorapla ıslak terliğe bassın.